Bir merkez düşün. Tek bir nokta, değil mi? Merkezin dışına gitmeye başladıkça o tek nokta sanki ayrılmaya başlıyor ve teklik çoğalmaya başlıyor, değil mi? Gittikçe, gittikçe, gittikçe. Bu nedir? Ne kadar kendi benliğimizden ayrı yaşıyoruz, ne kadar farkındalığımız kısıtlı, ne kadar kendimizi farklı hissediyoruz bir diğerinden, o zaman o merkezin tamamen dış kenarlarında yaşıyoruz. İçsel pratik geliştikçe, önceliğin oldukça o hareler merkeze doğru daralmaya başlıyor. Ve dolayısıyla sen, ben ayrılmamaya başlıyoruz. Kalplerimiz bir diyorum. Belki fark etmişsindir beni bir süredir takip ediyorsan. Ta stüdyolar zamanında, eğitimler zamanında kalplerimiz bir, kalplerimiz bir. İşte bu nedenle. Çünkü kalplerimiz de ruhumuzun, özümüzün yuvası diye adlandırılır. Yogada diyelim. Dolayısıyla biz farklı değiliz. İçsel pratiğimizde, özümüzde buluştukça, gerçeğimizde var oldukça sen ben biriz. Kalplerimiz bir. Böyle.